Merhaba arkadaşlar. Eğlen Eğlen kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kibrit deneyi yapacağız. Yaklaşık on bin kibrit ucunu kırıp bu gördüğüm, görmüş olduğunuz kap içerisinde yakacağız. Yani nasıl yandığını hep birlikte deneyip görmüş olacağız. Ve kibrit uçlarımızı hafif bir şekilde kıralım kaba. Daha pratik olması nedeniyle elim, elimde kıralım kibrit uçlarını. Evet arkadaşlar, yaklaşık on bin kibrit ucumuzu hemen hemen tamamını kırmakta bulunuyoruz. Biraz üç beş paket kaldı. O paketleri de kırdıktan sonra dışarıda deneyimize hep birlikte başlayacağız. Evet arkadaşlar, hazırla-, hazırlamış olduğumuz on bin kibrit ucunun şimdi burada yakıp nasıl bir görsel şölene dönüştür-, dönüştüğünü hep birlikte deneyip görelim ve başlayalım. Herhangi bir sıkıntıda suyumuzu da hazırlamış olmakta bulunuyoruz. Evet, görüyoruz. Evet. Kabımız da yanmış oldu.
Çocuklar haydi size iyi akşamlar.
Hadi. Evet arkadaşlar, yaklaşık on bin kibrit ucunun hemen hemen hepsi ya-, yandı ve kabımız da eridi. Pasta şeklini aldı hemen hemen. Herhangi bir tehlike, bir zarar çıkmaması için bunu söndürüp, evet arkadaşlar, deneyimizin sonuna geldik. Şu anda herhangi bir tehlike çıkmaması için ateşimizi söndüreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ay bir tane Sen gibi bir tane havan sana çekiyor. Havan sana patlıyor. Patlamıyor. Pasta gibi ha. Oğlum yaptığınız ne ki? He? Kibrit mi? Hadi. Oğlum bu kadar kibrit mi yaptınız?